Söylenecek bir sözü vardı sanki. Ya da öyle olmasını istediğimden yüreğimin gözlerini hayal edişi. Ve bir hayal ki ben konuştum, gözlerin dinledi. Sevgiden, aşktan yanaydı yüreğimin söyledikleri. Önce sordu sevgiyi, teşekkür etti, tattırdın diye bu hissi. Durup seyretti kalbim cemalini ve bekledi. Bakarken güzelliğine bu mutluluk sesinle renklenir diye. Bekledim lakin gözlerinin güzelliği kadar suskundu sesin. Sanırım bu kadardı hayal nimeti. Getirmişti seni, armağan etmişti aşk dolu gözlerini. Ama mahrumdu yüreğim aşkın sesinden.